Bugün de sizlerle birlikteyiz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bizler buradayız efendim. Sizlerin katılımını bekliyoruz. Gene ama gene benim her zaman gibi ufak bir işlemim var. Hemen geliyorum. O sırada herkes buraya bir gelsin. Haydi toplanın. Bir dakika efendim. Şunu ayarlamam lazım. Merhabalar, selamlar, hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Selam, selam, selam. Şimdi şunu bir ayarlayalım efendim. Bakalım, bakalım. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Dur, bu değil, şunu ayarlayalım ilk önce. Bu da tamam. Merhabalar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim? Yine beğenelim, abone olalım ve çift tıklayalım. Hmm. Like atalım, şöyle yapalım. Selamlar, merhabalar, merhabalar efendim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba, merhaba. Selamlar efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim? Ufak bir ayarlarım var. Şimdi geliyorum efendim. Selam, selam, selam. Merhabalar, merhabalar efendim. Şöyle güzel bir müzik de açalım efendim. Yani ne yapalım? Şöyle şuradan başlayalım, buradan gidelim. Merhaba, selam, hoş geldiniz. Selam, selam, selam. Merhabalar efendim, yayınım hackli. <laughs> Gene o şeylerden girdik. Yani dediğim gibi yine e, şeyi ne derler, bu şey örüntüyü korumak için bir süre gene şey kaldım. Dedim ki yapsınlar diye. Çünkü S S aldı, <laughs> almam lazım. İspatlayabilmem lazım. Dediğim gibi YouTube algoritmasını hep birlikte istiyorsanız YouTube C E O'sunu falan getirin buraya.
Size açıklasın. Ondan sonra abone sayıları, YouTube, baştan aşağı şey, hack'ten sonra şey çıkması falan. Yani bunları zaten en güzel şekilde görebilirsiniz burada. Dediğim gibi yani her şey ama her şey bir şey olarak düşünmüşler. Yani dediğim gibi yani böyle YouTube'tur, benim normal hayatımdır, her şeyi bir böyle dediğim gibi beni dediğim gibi sinirlendirmeye çalışmak, psikolojimi bozmaya çalışmak, sağlığımı bozmaya çalışmak, bu şekilde davranan bir insanlar. Dediğim gibi bunların da başlangıcı dediğim gibi mesela Kitty Live. Mesela gidin mesela Kitty Live'a. Mesela bakın orada süper kazananlar kısmına. Mesela deli gibi bir kara para aklanıyor. Deli gibi bir yasa dışı bahis dönüyor. İnanılmaz derecede bir kara para aklanıyor orada. Hani buna kimler şey oluyor? Ve dediğim gibi sen sadece ufak bir dilekçe veriyorsun ve ondan sonra hukuksuzluk boyutu dediğim gibi tedbirden şeye kadar yani, e, burada şey var yani yargının bir dediğim gibi <laughs> tanıdık manıdık ya da böyle bir şeylerle bir güç müç bilmem ne arkasına alıp böyle bir şekilde bir hegemonya kurmak, şey yapmaya çalışmak, karşı tarafı böyle şey yapmaya çalışmak. Hani böyle her şeyle kadar hani yaşam hakkından insan haklarına kadar her şeyini böyle bir şekilde şey yapıp gitmeye çalışmak. Dediğim gibi bunların da şeysi zaten görüldüğü gibi çete ifşası videosu çektim. Ee, ondan sonra bunların yaptıklarını videolarını çektim ve bunlar da bir şekilde işte beni engelleyeceklermiş böyle. İşte ben şey diyecek. Vallahi bunlar beni engellemeye çalıştıkça açıkçası ben daha çok büyüdüm gördüğünüz gibi. Hani podcast'tir, yayın sürelerimin uzatın, uz-, uzaması ya da vesaire falan. İşte burada yaşanan şey hani toplu olarak söyleyeyim. İfade özgürlüğü. Dediğim gibi yayınım defalarca kapatılıyor. <laughs> Ya da işte dediğim gibi Ee, işte şey bu işte hack yoluyla işte dediğim gibi bir algoritma başlıyor. Şimdi YouTube algoritması bellidir. Hani bu da burada kalsın. Çünkü YouTube algoritması her zaman dediğim gibi bütün algoritma içerisinde her zaman seni şevklendiren, her zaman düzenli yayın açan, her zaman üç ve daha fazla açan kişiler her zaman çok daha teşvik eder ve dediğim gibi zaten bunun amacı hele ki dediğim gibi ilk baştan dediğim gibi benim hacklen ya da dediğim gibi, e, bir sistemle oynanmasının sebebi de şu. Yani şimdi şey başlıyor dediğim gibi mesela şey olması gerekir, yükselmesi gerekir, yükselmesi gerekir. Sonra bir tık böyle üç beş oynar ama benim böyle tam şeyine gidiyor. Sonra böyle sahte bir uyarı çıkıyor. <laughs> Sahte bir uyarıyla işte bana kl-, klasik normal hayatımda da aynı şekilde işte hadi git, git artık falan filan diye işte böyle kendi çaplarında dediğim gibi bu bir suç yani kişisel hak ve özgürlüklere müdahale. Bu da anayasal hakka müdahale demektir. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Daha sonra kendilerince bir şeyler oynamaya çalışıyorlar. Bize bir şey olmaz şey kafalarında. Dediğim gibi bunların zaten FETÖ'cü olduğunu ve şu anda da, e, eski FETÖ'cülerin de şu an menzil tarikatına falan girdiklerini biliyorsunuzdur.
Yani bunların bütün bağlantıları dediğim gibi, dediğim gibi bı- bırak araştırılacağına dediğim gibi ama burada amaç hep ama hep şu şekilde. Yani işte öyle olsun, böyle olsun, kendini şöyle yapsın, böyle yapsın. Yani dediğim gibi şimdi algoritmalarda dalgalanmalar olur ama kırılma asla olmaz. Ya kırılma oluyorsa orada belli bir şekilde yayının dediğim gibi manipüle edildiğini ya da şey olduğunu göstergesi. Hele ki ab- abone sayıları. Abone sayısı zaten dediğim gibi nasıl çalışır belli. Yani gelen kişi takip eder, gider, gelir, belli bir kitlen kalır, öyle gider. Yani diyorum ya size mesela beş yüz altı yüz takipçili bir hesabım, e, diyorum mesela öyledir. Ama diyorum ben mesela geçenlerde şey yaptım, e, ondan sonra, e, canlı, dedim sadece abonelere açtım. altı kişi abone geliyor ve şey yok. Yeni şey, böyle bir şey olmaz zaten. Zaten on on bir kişi gösteriyorsan ve oradan eski abone diyorsan oradan iki tane falan çıkarman lazım. altı tane çıkmaz mesela, mümkün değil. <laughs> Yani mesela mümkün değil. Mesela bakın şu anda da algoritmalarla oynuyorlar. Hani bakın çekeceğim bunları da ispatlamak için. Mesela böyle bir algoritma mesela te- değişmez. Hani bunda bir çocuk oyunu gibi oynama gelir. Mesela otuza çıkmaz. otuzdan on beşe inmez. Mesela yirmi bir, yirmi birden beşe, beşten üçe, üçten otuza, otuzdan kırka, kırktan yirmiye böyle bir şey yok. Mesela hani çünkü YouTube bunun şeyini yapar. Der ki bak senin şeyini, sayını ben bu şekilde koyarım. Ha bunun üç beş değişir ama bunu alt, üst ya da vesaire hani dediğim gibi bu YouTube bunların için dediğim gibi bir ee, dediğim gibi bunları yani beni işte yok mot-, motivasyonumu düşürmek yok, şöyle yapmak, böyle yapmak için bir sistem. Kendi kendilerine kafaları da şu şekilde. Ya sav-, beni defalarca savcıyla tehdit ettiler. Defalarca işte savcı bizde biz şey yaparız falan. Düşünsenize savcıyla bile <laughs> şey yap-, yapıyorlar. Hani ama bak bunları söylemem mesela bunları şeklendirir, daha çok yaptırır. Ama benim bunu sonuçta ispatlamam gerekiyor. Hani bir YouTube izleyicisi ya da bir YouTube yayıncısı ya da bir YouTube çalışanı zaten bu, bunu bilir. Asla dediğim gibi şöyle böyle böyle bir şey gitmez. Dediğim gibi bir şeyle başlar. Hani yirmi, yirmi iki, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz beş, otuz, otuz iki, otuz beş arası gider. Ama böyle otuz, yirmi beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz değil. Hani dediğim gibi burada amaç dediğim gibi yani benim, e, işte sin-, sinirlendirmeye çalı-, çalışmak, işte psikolojimi bozmak, sağlığımı bozmak gibi olduğu için bu yayınımda efendim hackli, hack hakkında da size daha başka bilgiler de vereceğim. Yani ben dediğim gibi burada yayınımı hem açıkçası yayınımı yapıyorum, hem dediğim gibi hukuki sürecime takip ediyorum, hem hukuki sürecimde yaşanan hukuksuzlukları <laughs> gösteriyorum. Bu şekilde efendim. O zaman müzik dinleyelim. Hadi bakalım, sonra ben size bilgi vereyim efendim. Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz.
Çünkü dediğim gibi YouTube zaten böyle bir algoritmada ama dediğim gibi şimdi bunların şeysi böyle. Şimdi sen ispatlayamazsın, sen şey yapamazsın, biz çok zekiyiz, biz çok iyiyiz. Bizim işte arkamızda şey var, baksana takipsizlik çıktı. Bir de olay şu, en ön-, en önemli kanıt şu, takipsizlik çıktıktan sonra baştan aşağı değişmesi. Algoritma böyle baştan aşağı değişmesi, hani bilerek yapılıyor burada. Yani istenen şey dediğim gibi hani YouTube'a çıktığı zaman işte dediğim gibi kendi, hayır aksine yani ben dediğim gibi belki kendimi anlattığım bir video çekerim. Hani, e, ben zaten bunun dediğim gibi çok fazla tecrübesine sahip olduğum için yani bir şekilde sahip oldum. Hani hem kamera önünde hem kamera arkasında. Hani bu yüzden ben o, o şeylere bakmam. Aksine bunlar benim haklılığımı dediğim gibi ispatlar ve kanıtlar. Yani bu şekilde kendilerince dediğim gibi tarikatlara girmişler. Böyle tarikatların siyasi güçlerini falan almışlar. Arkadaşlar tarikatlar gelir gider geçer. <laughs> Yani ama dediğim gibi siz her an o korkuyla, her an o şeyle, bakın geçmişte ne tarikatlar geldi, ne oldu hepsi? Bakın hepsi ya dediğim gibi yurt dışına kaçtılar, ya hapisteler ya da Yunan sınırına geçerken ne oldular? Boğuldular, değil mi? O yüzden bakın böyle insanlık dışı böyle şeyler dediğim gibi. Ama bunlar dediğim gibi anlayabilecek şey yok. Bunlar kendi şeylerinde dediğim gibi yani bir de dediğim gibi bu bütün hayatım içerisinde dediğim gibi hani benim gittiğim marketten ayıptır söylemesi yatak odamdan <laughs> şeyine kadar yani sürekli bir şekilde kendilerince bir şey kurmuşlar. Bunu ge-, bunu çok geçmişte FETÖ'cüler yaptı. Yaptı, bedelleri de çok ağır oldu. Hani kurmuşlar kendi çaplarına biz bir şey yaparız. Kendini böyle yapar, şöyle yapar. Yani bu şekilde ilerleyen bir grup dedim ya benim için hack hala devam ediyor. Yani burada işte amaç kendilerince bakın şöyle örnek vereyim size. Eee, mesela nasıl söyleyeyim size? Ha kapımın önünü gördünüz değil mi? Kapının önünü çektim. Mesela kapının önünde şeye çıkıyor. Mesela sürekli bu şekilde şeyler var mesela. Neden? Amaç ne orada? Dışarı çıkma. Hayır çıkarım. <laughs> Markette. Bir dünya taciz uğradım. Neden markete gitme? Hayır. <laughs> Yayına çıkma. Bak böyle yapıyoruz. Sen şey değilsin. Hayır. <laughs> Ya da ne bileyim işte evde işte şey olma kendini şöyle hisset. İşte evde dediğim gibi defalarca işte üst komşu, yan apartmandakiler kapıları kırdılar. <laughs> Asansörü bozdular. Yani dediğim gibi kendi çaplarında bu şekilde bir şey çevirmek istediler. sekiz aydır bu şekilde yapıp bir şey yapmaya çalıştılar ama maalesef ama maalesef olmadı. Ama dediğim gibi hala hani karşı tarafa sanki şeymiş gibi geliyor bana hani yani bunların arkasında zaten dediğim gibi işte görevini kötüye kullanan ya da şey yapan insanlar var. Hani bunların şeylerini almışlar, bilgilerini. Bunlar da şey mobbing. Ya mo-, <laughs> mobbing, baya baya hani dediğim gibi engellemeye çalışmak var ya, yayınını engellemeye çalışmak, hayatını, yaşamını, onunu, bununu ama böyle bir şey yok. Hani burada amaç dediğim gibi hani her şeyi bir araç haline getirmişler. Mesela in, yani Eee, mesela söylemiştim ya geçen, eee, mesela bir kahve içmeye gitmiştim. Mesela gece beşe kadar şey yaptım. Neden? Oraya gitmesin, yayın açmasın, kapının önüne çıkmasın, dışarıya çıkmasın tarzında. Yani bu şekilde biz yapıyoruz oluyor kafasındalar. Ya bakın mesela şu anda da algoritmalarla oynuyorlar mesela. otuz yapıyorlar, on beşe düşüyorlar. otuz yapıyorlar, on bire düşüyorlar. on bir yapıyorlar, beşe düşüyorlar. beş yapıyorlar, dokuza düşüyorlar. Bakın hani dak- dakikalarına kadar var. bir iki dakika içerisinde bu, bu kadar oynamaz mesela. Mesela bu mümkün değil. Ama mesela bu onların için bir şey, ne derler? Bak şu anda mesela dört, dörde düştü. Mesela bu onların için bir şey. Kendini kötü hisset ya da böyle psikoloji boz. Hayır, aksine. YouTube herkes bilir. Ya bu insanlar kamu düzenini bilmiyor ya. Ya kamu düzeni ne olduğunu bilmiyorlar. Kamu düzeni yani inanılmaz yani. Her yerde bozdular. Onu bilmiyorlar. Bakın hani burada mesela amaç şey. Mesela bunların kafası şöyle çalışıyor. Gözdağı. Yani şöyle nasıl? İşte söyle, söyledi ya, daha çok yapalım ki korktuğumuzu <laughs> zannetmesin. Halbuki sen çok korkuyorlar ve bu şekilde. Çünkü YouTube her zaman şey yani böyle kar-, karşı tarafı her zaman dediğim gibi al-, algoritmalarla şunla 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 şey yapar. Ama işte söylediğim gibi burada biz yaptık, oldu, şey yaptık. Mesela dün şeye gittim. Ondan sonra dediğim gibi tahlile gittim. Mesela düşün doktora. Ee, bunu yaparlar mı? Bu, bu çok yapılan bir şey açıkçası. Ee, bu aslında çok güçlü bir şey. Doktordur, savcılıktır, şeydir biliyorsunuz. Hmm, geçenlerde bir polis memuruna yapıldı. Hani böyle, e, kam-, kamuda yok saymak gibi şeyler. Ama bunlar yaşam hakkına ihlal. E, tahlil olacağım mesela. E, şu şu tahliller dedim hani al-, alabilir miyim, yaptırabilir miyim dedim. İşte ben böyle uygun gördüm tarzında işte kavga çıkarmaya yönelik bir şey yaptı. Burada da amaç şeydi, gene kavga çıkarmak. Gene beni ondan sonra şey yapmak, mor-, moralimi. Aksine tam tersi bir yaşam hakkı ihlali olduğunu mesela gittim ondan sonra yüz seksen dörde ya da dediğim gibi yasal yollardan da şikayetimi yaptım yani. Bu şekilde. Ama söylediğim gibi bunların bütün amaçları karşı tarafa dediğim gibi aşağı şey yapıp benim YouTube'a çıkmamamı sağlamak. Ya benim için fark etmez. Ben kırk dakika boyunca sıfır sıfırla çıktım. Şimdi dediğim gibi sıfır sıfır yapmıyorlar. Şimdi üç yapıyorlar, beş yapıyorlar. Bak şimdi yedi, yedi yaptılar. Sonra demin üç yaptılar. Bu şekilde gidiyor efendim. Yani yayınım hackli bu şekilde. Yani onların böyle sessiz, pasif bir şey. Çünkü bu insanlar şöyle. Mesela yaşları otuz beş, hiçbir işe girmemişler. Hiçbir işe yaramıyorlar. Hala aile, ailelerinden para alan insanlar bunlar. İnternet bağımlılarlar. Böyle s-, e, internette sürekli vakit, e, geçirirler. Milletin yayınlarına girerler, hakaret ederler, şey yaparlar, kendileri bu şekilde yaparlar. Burada da aynı şekilde. Mesela bu hack durumumda benim bu şekilde. Hani burada da kendilerince dediğim gibi. <laughs> Yani nasıl olsa şey çık, ya diyorum ya, bir de hack normalde kağıttan çıkar. Yani ki-, kağıttan çıkmaz. Teknik inceleme olması gerekir. Ama bunlar kağıttan çıkartıp bak işte hack yok, bak demek ki daha çok şey yaparız deyip yaklaşık olarak bir üç haftadır falan bütün böyle dediğim gibi kırılma noktasına getirdiler. Ama bu-, bunu da biz daha çok yapacağız. Sen Nasıl olsa şey yap- yapamazsın tarzında. Hayır, tam tersi. Ben sesimi duyurmaya ve dediğim gibi yayın yapmaya devam edeceğim efendim. Yani bu şekilde. Hadi bakalım Ed Sheeran devam etsin. Bakın şimdi dediğim gibi daha da şey yapıyor. Bakın dakikalarını da yapayım. Hani bu böyle, böyle bir sistem dediğim gibi yok. Hele ki YouTube asla böyle bir yer değil. Mesela diğer yayıncılara bakın. Mesela yok değil mi? Diğer yayıncılarda asla böyle bir şey yok değil mi? Bakın. Şimdi gelelim bakalım. Bakın şimdi girelim. Mesela böyle bir şey olmaz. Buradan böyle bir şey <laughs> çıkmaz mesela. Ama mesela bakın girelim şimdi bak. Şimdi girelim. Şimdi bir tanesine bakalım. Şimdi bakıyoruz bir tanesine. Mesela bakıyoruz. Bakın şimdi inceleyelim.